Herkese selam arkadaşlar. Biliyorsunuz canlı yayınlarımda GTA Vice'nin hikayesini etkileyen, farklı yerlere götüren modları oynamayı seviyorum. Bugün de 5 tane GTA Vice'nin hikayesini etkileyen modu sizlere göstereceğim ve beraber karşılaştıracağız. İlk olarak ilk oynadığım mod Shine o Vice ile beraber başlıyoruz. Shine o Vice nasıl bir moddu? Ana karakterimiz Tommy Vercetti değil bu modda. Flint diye bir karakter, kardeşi ölüyor. 1980'de Liberty City'den buraya geliyor ve farklı görevlerde kardeşinin kimi öldürmüş onu ortaya çıkartmaya çalışıyor. Ama Shine o Vice o kadar zor, o kadar problemli bir moddu ki ilk başta gösterdim, takip görevinde direkt olarak fiilletebiliyor bu görevde. Bu görevde AMK diye başlık bile atmıştım. O kadar çok beni sinirlendirmişti. Biliyorsunuz GTA Vice City 86'da bitiyor. Tommy Vercetti şehre sahip oluyor. 80'de Flint geliyor. Ve yine bu oyunun içerisinde Tommy Vercetti'yi görmek mümkün. Ama bazı görevler çok fazla zorlayıcı olabiliyor. Ve oynanış bakımından özellikle save'lere dikkat etmeniz gerekiyor. Bunların hepsini Discord'da paylaşıyor olacağız. Oynanış bakımından save'lerine çok dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer oyunda bol bol save atmazsanız save dosyanız bozulabilir. Daha sonra oyuna giremeyebilirsiniz. Biraz problemli bu konularda. Ama onun dışında Shine Vice farklı bir tat katması bakımından benim beğendiğim modlardan biri olmuştu. Sizlere öneririm. 10 üzerinden Shine Vice'e vereceğim puan 7 falan olacaktır. 8'e hak edeceğini çok düşünmüyorum. Çünkü burada göstereceğim çok daha güzel, çok daha efsane modlar var. Bu arada videoyu şimdiden beğenirseniz, yorum bırakırsanız çok sevinirim. Yine GTA San Andreas için de böyle bir video yapabiliriz. Shine Vice bu serideki ilk göstereceğimizdi. Şimdi Extended Features'a geldik. Extended Features başlangıç olarak benim için mükemmel başlamıştı. Ayrıca bu modun yapımcısı Türk. Yani ben bir modu, bir oyunu Türk yaptı diye çok fazla övmeyi sevmiyorum. Türk de olsam, başka bir ülkeden de olsan güzel işse övmek lazım. Ama bu arkadaş gerçekten güzel işler başarmış. Oyun başlıyor. Oyunun bunlar ana hikayesi devam ederken, istediğin normal görevleri yaparken bir yandan da yan görevleri yapabileceğin ekstra görevler bunlar. Berber'den, Rafael'den, sağdan soldan, papazdan görevler alabiliyorsun. Burada da kanlı banyo gizeminin olduğu apartman 3C'deyiz. Burada bedenleri falan araştırıyoruz ve bedenlerin içerisinden birazdan çok da güzel bir şey bulacağız. Onu da göreceksiniz. Bu modla alakalı beğenmediğim birkaç tane detay var ama onlardan da bahsedeyim. Bunları canlı yayınlarda oynarken bitirmişim. Yine göstereceğim. Ricardo Diaz'ın kartı falan çıkıyor ölü bir bedenden. Bu adam şehrin işte mal sağlayıcısı, mal tedarikçisi diye. Tommy Vercetti burada ana karakter olmaktan çıkmış biraz. Tommy Vercetti nedir? Dünyanın en karizmatik karakteridir bizim için. Oyunlar açısından liderdir. Ama mesela burada diyor ki just make the payment. Ben senin için her şeyi yaparım. Yani yeter ki bana para ver abi diyor. Bana para verirsen her şeyi yaparım. Ben Tommy Vercetti'nin böyle bir karakter olduğuna inanmıyorum. Tommy Vercetti dediğin gerçekten lider ve bunu belli etmeli. Harwood'da 11 kişi öldürüp 15 sene hapis yatmış. Kendisini öldürmeye gelen herkesi indirebilecek bir karakter. Bu kadar böyle kiralık katil olacak bir karakter değil. Bir de oyunun içerisinde böyle direkt olarak göreve seni yönlendiren bir şey yok. Kendin bulman gerekiyor görevleri. O da çok hoşuma giden bir detay olmamıştı Extended Features'la alakalı. Ama bu modun devam görevleri gelecek. Biz de takipte olacağız. Kaliteli bir şeyler çıkarsa yaparız.
Videoya ufak bir ara. Sevdiğimiz abilerimizden Sedat Bozkurt'un kanalı Gizem Avcısı'nı sizlerle paylaşmak istiyorum. Kendisi her gün Red Dead Redemption gizemlerini kanalında paylaşıyor. Yakın zamanda da GTA gizemlerini paylaşmaya başlayacak. Gizem videoları biliyorsunuz bizlerin de çok sevdiği içerikler, senelerce çekmiştik. Eğer sizler de Red Dead Redemption ve GTA gizemlerini izlemek istiyorsanız kanal linkini hem aşağıya hem de Discord'da bırakıyorum. Oralardan ulaşabilirsiniz. Şimdi sürekli kaliteleri göstermeyelim. Burada GTA Long Night'a geçiyoruz. Sağ tarafta Extended Features dediğine bakmayın, öyle kalmış. GTA Long Night'teyiz şimdi. Long Night nasıl bir oyun arkadaşlar biliyor musunuz? Asla oynamamanız gereken modlardan biri. Canlı yayınlarda belki yakın zamanda oynayasım var bir göstermek adına. Çünkü çok fazla soruluyor. Her yerden zombi geliyor abi. Sağdan zombi geliyor, onları öldür. Soldan zombi geliyor, onları öldür. Bir story'si var ama storiesinin hiçbir şey ifade ettiğini düşünmüyorum. Zombi modunu yansıtalım diye GTA Vice'de karanlık bir ortamda zombi öldürmek isterseniz oynayın. Shine Vice'e 10 üzerinden 7 verdiysek buna 10 üzerinden 1 falan vermemiz lazım. Long Night'ı kesinlikle tavsiye etmiyorum ama belki yayınlarda dalgasına 1-2 saat oynayabiliriz diye düşünüyorum. Long Night'tan şimdi sonra babalara geleceğiz. Artık Big Mission Pack tarafına geliyoruz. Büyük görev paketi belki de benim en etkilendiğim, en sevdiğim modlardan biriydi. 100'ün üzerinde görevi vardı. Şimdi 130'a da çıkartmışlar onu. Onları da canlı yayında tamamlayabiliriz. Bu görev özellikle bombardıman göreviydi. Bilhassa koydum. Çok eğlenceli bir görevdi. Oradan oraya, oradan oraya bombardıman yaptığınız efsane bir görevdi. Big Mission Pack'in olayı şu arkadaşlar. Yine ekstra görevler geliyor oyuna. 130 tane ekstra görev geliyor. Oyuna başladığınız yer farklı ve Big Mission Pack'te envanter sistemi var. Silahlarınız, aldığınız armorlar, aldığınız canlar falan envanterinize geliyor. Loot box'larınız var. Gidiyorsunuz. Atıyorum kuyumcuya. Kuyumcular artık sizin için sürekli upgrade. Yani sürekli karakterinizi geliştirebileceğiniz efsane güçlendirmeler sağlıyor. Atıyorum bulletproof oluyorsunuz. %10 artık daha az hasar yiyorsunuz. Çünkü bazı görevler o kadar zor ki bu güçlendirmeleri yapmak zorundasınız. Eğer yapmazsanız çok fazla hasar alırsınız ve ölürsünüz. Aldığınız paranın bir anlamı oluyor bu oyunda. Gidip de mekan satın almak yerine sadece kendinizi güçlendirme oynuyorsunuz. Bu açıdan Big Mission Pack çok iyi ve görev çeşitliliği çok iyi burada. Yarışını da yapıyorsun, öldürmen gereken adamları da öldürüyorsun, mekanları satın alırken acayip bir baskın veriyorsun. GTA Vice Stories'te de bu vardı. Daha sonrasında gidiyorsun, kendini güçlendiriyorsun. Özellikle kıyafetlere bakın. Kıyafetlerde de ayrı güçlendirmeler var. Hangi kıyafetini seçtiğinize dair. Böyle parkurlar yapmışlar bazı görevlere. Survivor parkuru yazmıştım hatta bu göreve, hatırlıyorum. Farklı farklı parkurlar yapmışlar. Yani hem görev çeşitliliği, envanter sistemi, farklı şeyleri yaşatması bakımından Big Mission Pack bence en iyi görev paketi. Ama en sevdiğim görev paketi değil. Çünkü ben zor oyunlardan hoşlanan Efsane zorluklardan hoşlanan bir insanım. Gerçek hayatta da Dark Souls'lar, Sekiro'lar falan çok sevdiğim oyunlardır. O yüzden en sevdiğim mod olarak Tightened Vice'ı koydum en sona. Tightened Vice ne biliyor musunuz? Bütün ana hikayeyi yaptığınızı düşünün ama bunun çok daha zor olduğunu düşünün. Bir tane adam geliyorsa 5 tane adam geliyor. Adamların elinde MP5 varsa bir anda işte M60'lar oluyor. En iyi silahlar oluyor. Çok çok zorlanıyor. Görevde tankı bir yere mi bırakmanız gerekiyor? Şimdi diğer tarafa, diğer köprünün ucuna kadar bırakmanız lazım ve detonation dolmaya devam ediyor. Motor mu çalacaksınız gidip bir yerden? Mitch Baker'ın motorunu mu çalacaksın? Mitch Baker'ın motoru aynı yerde değil. Farklı farklı arabalar. Bu da Crazy Taxi oyunundaki o efsanevi taksimiz. Farklı farklı yerlere farklı farklı zorluklar koymuşlar. O açıdan çok iyi. Hiçbir görevi normal şekilde yapmıyorsunuz. Bütün görevler çok daha zorlanmış durumda. Eğer GTA Vice'yi zaten normal bir şekilde bitirdik biz. Artık evreni seviyoruz ama farklı bir zorluk arıyoruz diyorsanız tam olarak Tightened Vice bunun modu. Bunun GTA 3'e de yapmışlardı. GTA 3 versiyonunu da çektik. O daha da zor. Şimdi GTA Tightened'a gelecek. Tightened San Andreas gelecek. San Andreas versiyonunda gene kanalda çekip oynuyor olacağız. Eğer zor şeylerden hoşlanıyorsanız ben yani bu moda kendim için 10 üzerinden, hadi 10 demeyelim. Onun için muhteşem böyle. Dünyanın en iyi modu olması lazımdı. 10 üzerinden 9 veririm. Big Mission Pack'e de 9 veririm. Ama buna 9.5 diyeyim ki daha çok sevdiğim anlaşılsın. Shine o Vice 7'dir. Extended Features'ın geleceği var bence. Çok eğlenceli polis görevleri falan da var. Ona 10 üzerinden 8 veririz. Ama Long Night 10 üzerinden 1 alır. 10 üzerinden 2 alır. Çünkü çok boş. GTA Vice'yi biz neden oynuyoruz? Atmosferi için oynuyoruz. Bu arada dediğim gibi bu modların hepsini yine Discord'da link olarak chat'e bırakıyor olacağım. Mod sayfalarından, GTA Vice'nin mod indirilen sayfalarından bırakıyor olacağım. Burada da bir canlı efsanevi kaçmıştık. O yüzden göstermek istedim. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum atmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.